Herkese merhaba arkadaşlar. Yemek Bakanı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lokanta usulü etli kuru fasulye tarifini yapalım. İlk olarak sıvı yağ döktüğümüz döküm tencerede soğanlarımızı güzelce kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine 300 gram kavrulmuş etimizi ekleyip etin yağı eriyene kadar kavurma işlemine devam edelim. 1 yemek kaşığı biber salçasını ekleyelim ve çiğ kokusunun çıkması için iyice kavuralım. 3 su bardağı ispir kuru fasulyenin gazını çıkarmak için 15 dakika ön pişirme yapalım ve süzdüğümüz fasulyeyi tencereye ilave edelim ve kavuralım. Kuru fasulyenin en önemli püf noktası salçanın renginin güzel durması için 1 su bardağı soğuk suyu ilave edelim. Daha sonra kuru fasulyenin üzerine çıkana kadar sıcak su ekleyelim ve orta ateşte pişmeye bırakalım. Bu aşamaya kadar izlediyseniz lütfen emeğe saygı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. En son olarak yemeğin tencerenin dibine sarmaması için kuru fasulyenin tuzunu bu aşamada atalım. Etli kuru fasulyenin suyu kıvam alana kadar orta ateşte pişmeye bırakalım. Artık lokanta usulü etli kuru fasulye tarifimiz hazır. Videomdaki aşamaları uygularsanız fasulyeniz asla kabuk atmaz ve lokantadaki birebir aynı tarifi evde de yapmış olursunuz. Herkese afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere.